Bugün sizlerle birlikte Valorant oynuyoruz ama takım ne yaparsa tersini yapıyoruz. Mesela takım A'ya gitti, biz B'ye gidiyoruz veya mid oynuyoruz. Takım Vandal çekti, biz Phantom alıyoruz. Takım operatör oldu, biz Judge oynuyoruz gibi böyle birkaç kuralımız var. Zaten video içinde daha detaylı olarak görürsünüz. İyi seyirler. Evet, bakalım takım ne yapıyor?
Yük kalmadı.
Bakayım tiki- takım skill alıyor mu?
Ağırlıklı olarak Ghost çekiyorlar. O zaman hiçbir şey almıyoruz. Oğlum çok korkunç bir şey bu ya.
Yo, takım almamış.
Nasıl almamış? Reyna almış.
Ya tam bir, bir tane Reyna almış. Diğerleri almamış.
E diğeri Ghost çekmiş.
Çoğunluğa bak.
Bir tanesi çekmemiş demek.
Ne yapayım? Tam skill almamış ama.
Sen dolandırıcısın ha.
Skill almamış ama.
Ağlamayacaksın, ağlamayacaksın. Tık tık tık.
Şöyle, şöyle atayım da bir.
Kimse var mı? Sanırım ağlar. Ne dersin?
Eh, sanırım.
Aa! Oha! Tek yedim.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi. Zavallı.
<laughs> Hoplayıver çekirge. Zıplayıver çekirge.
Güçlü dur.
Şimdi takım Spectre ve Şerif aldıysa biz yine almıyoruz demektir bu, değil mi?
Evet, yani teknik olarak çektiler. İyi bari bu tur çekeceğiz diye çok korkmuştum.
Takımdan birisi operatör çekerse Judge oynamak çok sıkıntı olabilir. O yüzden umarım çekmezler.
Şaşkın hazır. Şaşkın hedef buldu.
Lan!
Dolduruyorum.
Aha! İnanamıyorum.
Oyuncu.
Vandal al kaç. Vandal al kaç.
Ya
Sana bir şey diyeyim mi? Kolum yok. Yemin ederim kolum yok. Ya bırakıp gelmişim gibi.
Bence ne yapmalıyız biliyor musunuz?
Şimdi bir kişi Vandal, bir kişi Phantom çekiyor. Ya da pompalı çekti. O kadar iyi dağıldılar ki. Hemen dağılıyorum. Bir dakika. Phantom sen çekmişsin. Sen saylanmazsın.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı.
O da middeydi.
Spike ortada düştü.
Evet. Takımdakiler ağırlıklı Phantom aldıysa sen Vandal alacaksın, tamam mı? Takımdakiler ağırlıklı Vandal aldıysa sen Phantom alacaksın.
tamam. Vandal, al Vandal almış işte.
Öyle.
Guardian almış.
Tamam da ben ben yerden aldım.
Guardian ekstra.
Verdiğin saylanmaz.
Tamam, diğerleri Vandal almış, ondan diyorum.
Tamam, önceki tur öyle değildi ama. Karıştı.
Ya ne yapayım Allah Allah. Önceki tur ne almışlardı ki? Çok karışık almışlardı.
Bizim hiçbir şey yapmamıza gerek kalmıyor. Ne iş?
Bizim derken. Tamam. Ya saymam. Ultim var bu arada.
Dönebilir bu arada burası. Dönmezmiş. yüz yirmi yedi reis. Herkes site'de oynuyor. Ben mid'e gidiyorum. Olabildiğince ters hareketler yapmaya çalışıyorum ama ne kadar olursa artık. Saldırıda olsaydı kick çok daha net olurdu.
Ya ben Cypher'ım. Ne kadar ters bir hareket yapabilirim yani.
Mid'e girdi.
Mesela Gekko tamamen oyuna
Mid'den B'ye girdi.
Helal.
ters bir hareket yapıyor.
Mid'den B'ye girdi.
Onu örnek alabiliriz. Ne dersin?
Olabilir. Gel buraya.
Ultim hazır.
Ah, vuramadım. Spectre var.
Hop yukarı.
Ya biliyordum yukarıya ışınlandığını ya. Çok belliydi.
Neden çözmeye çalıştın ki?
Yarılayıp bırakayım dedim.
Bu harika oldu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam.
Allah Allah, nerede acaba?
Uzun.
Tek tabanca.
Allah Allah. Bak sen şu işe.
Bak ne dedim?
Yine ben satmış gibi oldum ha. Çok şükür bugün de satıştayız. Olmuş ki ne? Niye bakıyorsun ki ne? Vandal vandal aldılar.
Yok bir şey.
Ben yine Phantom alıyorum. Of, Phantom oynamak istemiyorum. Koskoca midi bana tek başıma bırakıyorsunuz. Ben ne yapayım ki?
Adamlar mal. Ben ne yapayım ki? Yani adam şu an site'da mesela hiçbir işe yaramıyor.
Salıyorum bir de.
Vuramadım.
Girdilerse de girdiler artık. Ne yapayım yani?
Giremediler.
Çok arada kaldım. Gelsem mi, gelmesem mi diye. Neyse ben B oynayayım ya.
Dönüyorlar.
Kanka çıkıp vursanız artık ya.
Bu skin güzelmiş. Bunu alabiliyor muyuz ya? Takım avda savaşırken benim şey haller.
Birer birer.
Aa, A'dalarmış ya. Baştan desenize. Dip diri dip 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 dip.
Son otuz saniye.
Döner mi gerçekten buradan peki?
Base'den dönüyorlar. A'ya mı döndü?
B, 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 B.
Son on saniye.
Dikkat.
Spike yerleştirildi.
Nasıl ölmedi ya?
Bir düşman kaldı.
Nasıl mümkün olabilir böyle bir şey? Neyse ki çok iyi oynuyorum ha. Adam bu arada Molly ile yüz falan vurmuşum herhalde.
Şimdi adam drop istiyorsa tersini yapacaksan vermemem gerekiyor drop'u.
Belki ben
Evet. Alıp atman <laughs> gerekiyor. Mesela herkes ulti basıyor diye ben basmıyorum. <laughs> Artı girmiş olabilir diye bağırdım.
Hadi biraz hareket.
Spike yerleştirildi.
Vuramadım. Aa, oyunda Sage varmış. Hayatımda ilk defa görüyorum.
Göremeyeceksiniz.
Hop yukarı.
Gittim mi sandınız?
Bir düşman kaldı.
Kurtuluş yok.
Vay şerefsiz.
<laughs> Vay şerefsiz. Aynen.
Takımda bir Phantom, bir Vandal, bir O P var.
Hı. Judge alacaksın. Satın aldığın için şu an. O P varsa Judge alacaksın.
Bu bana lazım.
<laughs> İyi oynamalar. Minik pompalı da ister misin? Al. Lazım olur.
Oy, çok işime yarar.
Geliyor tut.
A'ya girdi.
Spike yerleştirildi.
Allah! Topumdan vurdu. Oha, harbi ninja defuse. Kolay oluyor ya sanki biraz oyun, ne dersin? <laughs> V L'ye otuz beş vurmuşum ölmüş.
Çok fazla ölmedik ya. O yüzden şey aa, çok fazla satın almamız gerekmedi.
Silah değişemiyoruz.
Satın almamız gerekse hiç kolay bir oyun olmaz.
Ama mesela herkesin kalkanı varsa ben bu eli almıyorum.
Bir de bir de bunun asıl zoru şey olacak.
<laughs> Saldıran taraf.
Saldıranda. Savunmada alabildiğimizi alalım. <laughs> Saldıranda pek bir şey alamayız.
Şaşkın uçuyor.
Of ya. Bak vurmuyorum dedim. Bilerek bilerek bunların hepsi planlı.
Bir düşman kaldı.
Aa, O P'yi unuttum.
Aa, ne, ne yapıyoruz? Takımda Phantom var, Vandal var.
Harbiden duymuyorum burada. Gekko ne diyor?
Gel selam ver gel.
Of rezillik.
Bu kili senin için aldım. Gel gör. Bak bu adam... Aa!
Öldü.
Senin yüzünden öldü.
Bir düşman kaldı.
Gelmiyor.
Bir selam ver gel.
Spike B'de düştü.
YouTube atacağım gel.
Sis atıyorum.
Utanıyor. Eğil biraz. El salla.
Selam.
<laughs>
Sen satın mı alıyorsun?
Evet satın alıyorum. Operatör mü var? Judge alıyorum o zaman. Annem dikkatimi dağıttı da.
Tamam, sen Judge alıyorsan ben onun ortalaması Odin alıyorum.
O oha. <laughs> Gördüm ki, gördüm ki.
Birer
Bozdu.
Ha ha ha.
birer.
Diyorum ben gördüm çünkü.
A'da düşman var. Şaşkın hazır. Koş minik adam.
Ya hiç Judge oynayamadım ki. Benim salaklığım biraz ama olsun.
Göster gücünü ufaklık.
Ham ham yapmaya geliyor. Yapamadı. Gekko çok kritik bir elde şu anda. Karşısında Vyse var.
Spike A'da düştü. Ulti hazır.
Art var.
Bakalım herkes
Spike
Bir art, biri
neredeymiş?
A'da.
sol.
Yerine elimle koymuş gibi.
Bir düşman kaldı.
Özür dilemeyeceğim.
Art.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
<gasps> İnanamıyorum size.
Kanka.
Satış.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Adama yakın bile değildim. Nasıl karbon attı?
Karbon atmadı.
Bundan sonra gerek kalmayacak.
Sprey attı, ikiniz de <laughs> öldünüz.
Oğlum O P ile bakıyorum zaten, niye önüme geçiyorsun ki?
Bir dakika. Ben Judge almak zorundayım. Gidip Judge'la adamlara vurup...
Oha ama ya.
Bu arada sen de Judge almak zorundasın şu an.
Hayır, alamadım şeyi.
Hadi biraz hareket.
Ya bir de olsaydı bari. Kimse yok mu? Herkese var da bize yok mu?
Ayakta kalan son oyuncu.
Yakar.
Lütfen patlama. Ya haksızlık bu.
Taraf değiştiriliyor.
Adam diyor ki şansını seveyim.
Ee, ne tarafta?
Ama ben adamın ışınlandığını gözümün önünde gördüm yani, nasıl şans.
Adamlar ghost çekiyor.
Saldıralım.
Biz çekemiyoruz.
Ghost çekiyor. Biz çekemiyoruz. Skill alıyor mu? Almış biri. Diğeri de almış. Biz alamıyoruz. Bize ne oldu diye.
B'ye mi gidiyoruz?
Adamlar B gidiyorlarsa biz mid gidiyoruz. Hadi gidelim. Buraya bir muhehehe kedi. Hemen.
Enter side aç.
Yakar.
Hop.
Burada burada. Bekle.
Yok ki. Sakın ses yapma.
Bak nasıl ya? <laughs> Oho.
Ayakta kalan son oyuncu.
Böyle bir şans olamaz ya.
Hiç vuramadın mı adama?
kırk sekiz vurdum.
Ben
Adam bana S attı. Hayır.
Çok kötüydü.
Zaten ikimiz birden sıkıyoruz diye sağ tık attım. Yok yani mermi yere göğe gitti.
Evet.
Ya.
Takımı satma vakti şu an.
Ya bir şey diyeceğim. Onlarla gelip nereye trap atacağım? Site içine mi?
Arkaya, arkaya.
Ya, site içine trap atacağım herhalde. Sağa dikkat et.
Gelsene, gel gel gel.
Al al silah silah.
<laughs> Çok eğlendim.
Ya adam buraya bakıyormuş. Biri yukarıda.
Gözlere dikkat.
Nasıl yukarıda?
Aşağı inmiş. Yukarı çıkar dedim. Çıkmadı.
Bir düşman kaldı.
Tamam sakin. Gekko aldı onu. Sana dikkat et.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, vuramadım.
Ben dedim ama sana dikkat et diye.
Arkada.
Ama baktım. Vuramadım, suç benim mi?
Düzgün bakmadım. Hı hı.
Hayır. Değişirse yeri belli olur.
Neyse bir şey olmaz.
Şaşkın uçuyor. Şurada biri var.
Tek tabanca.
O kutu geçiriyor ama kimse de oraya satmıyor.
Cypher'ın çok enayiliği bu arada.
Ay satmıyor diyorum.
Helal.
Sıkmıyor yani.
Vandal.
Vandal, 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 Phantom'sa Phantom.
Ay, Vandal diyorum. Phantom.
Gel bu el Amit giderim. Aa, adamlar buradan gidiyor. Ben main'e gidiyorum. Bye bye.
Adam şimdi main'den gidiyor.
Smoke düştü.
Ben mid'den gidiyorum o zaman.
Ses gitmiyor kanka.
Claw mid'den ses yapmaya karar verdi.
Oha, bu ne biçim vuruyor?
Ya, arada yalan atıyor ya.
<laughs>
Gözleri...
Teçhizat lazım.
Bana Phantom atsana ya. Herkese
Adamların Sage'i A F K mıymış ya?
Kanka biraz daha yüksek.
ayrı bir şey yok.
Bende şey var.
Şu an yeni fark ettim.
Ee,
Aa, öyleymiş. Ben o Sage'i bir kere gördüm bu <laughs> arada.
tamam öldür bunu.
Ben, ben de gördüm ya.
Bir şey değil mi? O Sage'in bir
Sayda
on bir kere ölmüş
ölüm...
açacağız böyle değişik isim yok.
zaten.
O Sage'in bir öldürmesi ben olabilirim.
Set vardı ya set. Bekle ilk körü ben atayım Reyna.
Hadi biraz hareket. Yakar.
Hala buraya kimse bakmıyor ya. İnanılmazlar ya. Gerçekten. Her el midden giriyoruz. Her el mid'e bakmıyorlar inatla.
Birer birer.
Şurada Spike yerinde.
Gözlerini kapatalım.
Teşekkürler kankuş.
Bir düşman kaldı.
Çat çektim de.
Adam hepinizin ortasından geçti.
Burada burada.
Waylay dört kişinin ortasına teleport attı.
Kanka bu el A gidebiliriz.
Ve kimse bir şey yapmadı bu arada.
Ama Cypher tutuyor mu? Gelin A deneyelim ya.
A gidiyorlarsa biz B'ye gidelim gel.
Yani bari mid'den gidelim.
Yok, B'ye gidelim.
Ben Gekko'ya vereyim de. Çok güzel dağıldık.
Shift shift shift. Yakın var.
Aynen ana avradım.
Biri kapadı. Sage.
Oğlum niye öldünüz?
Ya. Of ya. Ghost'a öldüm bir de.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yakın ya.
Bir düşman kaldı.
O ta diğer
Spike
Spike'ı aldım.
site'da.
A'da düştü.
Bakalım herkes neredeymiş?
Yakaladım.
Helal olsun.
Helal. Takım Vandal bağımlısı sanırım ya.
Kanka Sage midi kapatıyor mu gördünüz mü?
Ben de Vandal oynamak istiyorum.
Sage daha yeni geldi kanka.
Kapatıyor bu arada söylemeyeceğim.
Gittiydi bayağı bir.
<laughs>
Mid oynasınlar ki biz site girelim.
Ha doğru. Şey yapalım. Ee, üç kişi side'a gitsin. Bir kişi benimle şeye gelsin.
Yo ben ben sizinle oynamam.
Arta gelsin. Art'tan gidelim.
Allah'a emanet.
B'ye gidiyormuşuz. Doğru duydum.
Evet evet B'ye gidiyoruz. Adam öyle demedim zaten ya.
Sage dönmüş bu arada.
İki
Evet.
Ulan Art'a gelsene kanka benimle.
kişiler burada.
Sık sık vururduk ya.
Dolduruyorum.
Gel gel.
Takasımı alırsın.
Çık çık çık.
Çıkmayacaklar ki onlar.
Arkası birebir.
Ya sık ama.
Çıktılar. Detone oldun. Haha.
Ya rezalet ya.
Arkanız var beyler, arkanız geldi.
Beyler.
İçeride var.
Tamam güzel.
Ya kafama
Sana demedim.
Dön kanka gel gel.
attı.
Dön.
Ben bana dedi sandım bu arada. Arkama bakıyorum. Durdum orada.
Beyler.
Beyler deyince üstüme alınmamam gerekiyordu ya.
Şu sana demedim derken beyler dedi ya.
Evet. Takım kalkan çekiyor. Ben çekmiyorum. Kesinlikle param olmadığından değil. Alo.
Alo.
Artı oynayalım ya bence.
Ne?
Telefonuna bakıyor muydun?
Aa midi
A'ya mı gideyim?
<laughs>
A'ya rushlıyorum.
kapatmadı, midi kapatmadı. Körü açıyorum girelim gel.
A'ya rushlıyorum ha.
Aa tamam geliyorum. Geliyorum. Beni bekle. Yanlışlıkla takımın yanında oynuyordum ya.
A'ya rushla dedi.
Bekle bekle geliyorum. Telefondayım. Ama trebe de yakalanma be.
Takım trap'e yakalanmadı. Ben yakalanıyorum.
Spike taşıyıcımız düştü.
Arka mid var ya. Mid kalabalık.
Koymuş gibi biliyorum.
Sağ sağ.
Hadi vurursun.
Kanka.
Ne yapmaya çalışıyordun?
Savunan başlangıcında düşman.
Bilmiyorum. Adamın mermisine oturdum bildiğin göz göre göre gerçekten.
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet yani.
<laughs> Ya.
Vursun diye önüne çıktım.
Sage ikinci killini aldı.
Reyna Omen'ın nerede olduğunu düşünüyor şu anda.
Üçmüş.
Spike alıştır.
Gördü seni.
Spike'ı almıştır mı dedi o.
Körünle oyna bence.
<laughs>
Spike bende.
Daha rahat kurabilsin diye smoke attı.
Allah.
<laughs> Mevlana oldu.
<laughs>
Takım ne alıyor? O P aldı. Takım O P.
Geldi benim jet.
Al al al.
Zaten param yoktu.
Oynayacaksan atıyor oyunu.
Ben bir de pusarım aga.
Eyvallah.
Gel ikimiz bir de pusalım.
Kanka o zaman düşürdüğümüz yerden girmeye çalışalım ya.
Gel.
Bir de niye pusuyoruz peki?
Siz niye pompalı çekiyorsunuz? İsteseniz atalım.
Canım öyle istedi. Bir sorun mu var? Alo.
Phoenix iste.
Valorant Bakanlığı mı? Burada bir beyefendi var, bana terbiyesizlik yapıyor. İlgilenirseniz sevinirim.
Oğlum trollemeyin işte.
Teşekkür ederim.
Alsanıza güzel silah.
Aldık işte silah.
Gel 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 gel. Ama bak sakın ses yapma, tamam mı? Gel buraya.
Burada kimse çıkmayacak biliyorsun değil mi?
Kanka bu nasıl oynuyor?
Çıkıyor çıkıyor, aman çıkıyor. Bak bak geliyor.
Orada.
Bak. Bak.
Gelmiyor. <laughs> Burada gelmiyor.
Gitti. Gitti. Gel gel gel. C T R'le bas bir yanıma gel gel gel.
Dubi dubi duba du dubi duba.
Saydı çek diyeceğiz şimdi çaktırmadan.
Buraya giremeyiz. Gelin A'ya gidelim, A'ya gidelim.
Ama sessiz ol, tamam mı?
Şşş, şuraya pusalım, sola pusalım, sola pusalım.
Tamam.
Dönecekler.
<laughs>
Tamam.
Orada mı duralım?
Sorun çözüldü.
<laughs> Ben suya tekrar pusuyorum.
Ya vuramadım. seksen.
Hedef yerde.
Vuran da alır sakımı gerçekten. Bir de flash hop.
Ya!
Ya <laughs> iki kere de yapmazsın ama iki kere de yapılmaz.
Ya! Yeter ya! Yeter ya!
Bir kere yaptın tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl? <laughs> Ya.
Bir düşman kaldı.
Vurdum.
İnanılmaz.
Psikolojim bozuldu ya.
İnanılmaz bir oyun.
Kanka alırsın baba ya.
üç yüz altmış attı, havalı oldu.
Orbu almaya gitti fark ettin mi?
Fark ettim.
Tek tabanca.
Bomba hazır.
<laughs>
Bu roundu.
Hele.
Neyse.
Övünmek gibi olmasın da
Saldıranlar kazandı.
Karşıda kalan Sage
Elinize sağlık.
kişiydim farkındaysanız.
olmasaydı hayatta alamazdık bu arada.
Elinize sağlık.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Bir de eğer telefondan izliyorsanız hype atarsanız da beni desteklemiş olursunuz. Ve kapanış.